Fakir canım, evde birazcık canım sıkıldı da ben Barbie'lere gidiyorum, haberin olsun. Tamam Miray canım, bari kahvaltı yapsaydık da öyle gitseydin ya, benim karnım çok acıktı, ne yiyeceğim şimdi ben? Fakir senin için bir sürü yiyecek şeyler hazırladım ya, gidip yesen onları, kahvaltı yapabilirsin. He pardon canım ya, masanın üstünü hiç kontrol etmemiştim. Evet artık planımı uygulamaya başlayabilirim. Miray evden gittiği zaman fakirin bedenini ele geçireceğim. Önce fakirden başlayacağım. Kaybedecek daha fazla zamanım yok. Fakirden başlayıp şehirdeki herkesin bedenini ele geçireceğim. Tamamdır canım, saat kaçta geleceksin bari? Bilmiyorum ki fakir, akşama doğru gelirim herhalde canım. Neyse hadi bakalım, tutma beni daha fazla. Barbie çay koymuştur, bekliyordur beni. Evet hadi bakalım, şimdi benim sıram, başlayabilirim. Babacım babacım nasılsın? Hüsamettin canım oğlum, iyiyim, sen nasılsın? Ya babacım benim çok canım sıkıldı da seninle beraber bir oyun oynayalım mı, ne dersin, çok eğlenceli olacak. Oynayalım canım oğlum, çok iyi olur, ne oynayacağız peki? Senin üzerinde birkaç sihir denemesi yapacağım babacım, gerçekten çok eğlenceli olacak. Hüsamettin canım oğlum saçmalama ya, benim üzerimde mi deneyeceksin sihirleri, git başka birinde dene. Canım oğlum korkuyorum bak, bir şey yapma gözünü seveyim, boş ver oyun falan oynamayalım. Laf ağızdan bir kere çıkar babacım, hadi bakalım başlıyoruz. Hüsamettin oğlum ne yapıyorsun sen? Hüsamettin dur oğlum, çok korkuyorum, yapma. <laughs> Böyle böyle hepinizi kontrol edeceğim işte. Hadi bakalım hadi hadi. Hüsamettin canım oğlum sen bana ne yaptın böyle? İşte bu kadar, planım işe yaradı sonunda. Evet fakir, ben kötü büyücü. Sen de bundan sonra benim hizmetkarımsın. Ne dersem onu yapmak zorundasın, anladın mı beni? Anladım efendim, siz ne derseniz onu yapmaya hazırım. Hadi bakalım şimdi zenginlerin evine git. Orada kim varsa hepsini öldür, Miray'ı da. Tamamdır efendim, siz nasıl isterseniz. Hadi bakalım gideceğim, o evde kim varsa hepsinin işini bitireceğim. Evet hadi bakalım, fakir onların işini bitirsin. Sıra Kerem komiserde, bekle beni Kerem komiser. Sırada sen varsın.
He, Hüsamettin ne oldu? Ne istiyorsun benden? Neden geldin buraya?
Kerem komiser, senden ufak bir ricam var, senden bir şey isteyeceğim.
Söyle bakalım Hüsamettin, ne isteyeceksin? Yardımcı olayım sana.
Bedenini istiyorum Kerem komiser, bedenini.
Hı, ne diyorsun sen Hüsamettin? Ne yapıyorsun sen? İndir o elindeki sihirleri falan. Hüsamettin korkuyorum. Ne yapıyorsun bana böyle? Hüsamettin kendine gel.
Sıradaki kölem sen olacaksın Kerem komiser.
Olamaz, hayır, neler oluyor bana? Kendimi çok garip hissediyorum. Hayır Hüsamettin, ne yaptın sen bana böyle?
İşte bu kadar Kerem komiser. Artık sen de benim hizmetçimsin.
Emrinize amadeyim kötü büyücü. Ne isterseniz yapacağım. Ne emredersiniz?
Şehirde dolaş ve karşına kim çıkarsa hepsini öldür, hepsinin işini bitir.
Siz yeter ki isteyin efendim, merak etmeyin, o iş bende.
Evet Kerem komiseri de hallettik. Bakalım sıradaki kurbanımız kim olacak? Hadi bakalım gidiyoruz.
Evet Barbie kızım öyle yani. Bak sen şuna ya, demek bizi de düğününe çağırmıyor, alacağı olsun, bir daha da gitmem ben onun yanına. Ay şekerim öyle vallahi, boş ver, kendisi kaybeder, bizim gibi arkadaşı kaybetti. Gitsin şimdi kendi başına ne yapıyorsa yapsın. Neyse iyi dedikodu yaptık, bizim çaylar ne oldu ya? Yok yok çay değil kahve yaptım, dur bakayım kalkar kontrol ederim şimdi.
Evet işte buradalar, baksana, hadi bakalım şimdi benim sıram. Kesin içeride dedikodu yapıyorlar, dedikodularını öyle bir böleceğim ki onlar bile şok olacak. Hey siz, gelin bakalım buraya, sonunuz geldi.
Anneciğim ne oluyor fakir, ne yapıyorsun sen? Fakir neler oluyor, ne oldu sana böyle, o gözlerin hali ne?
Hı, ne oluyor ya, bu aşağıdan gelen ses de neydi? Cam kırılma sesi geldi. Hı, ne oluyor burada böyle? Fakir kardeşim ne yapıyorsun sen, o kılıçla neyin nesi?
Buraya sizin eceliniz olmaya geldim.
Neceli fakir canım, sen ne saçmalıyorsun, ne oldu sana böyle? Fakir korkutma bizi, ne oldu sana?
Kardeşim sen iyi misin? O elindeki kılıç ne, gözünü seveyim bırak o kılıcı, gözlerine ne oldu senin?
Ben bundan sonra kötü büyücünün hizmetkarıyım. Hepiniz kötü büyücüye biat edeceksiniz. Hepinizin sonu olmaya geldim buraya.
Ne kötü büyücü mü? Olamaz, anlaşılan fakirin bedenini birisi ele geçirmiş. Hanımlar çabuk koşun, kaçıyoruz buradan, kaçıyoruz.
Kaçın kaçın, hayır olamaz, benim peşimden geliyor, bırak peşimi fakir bırak.
Gel bakalım buraya Miray, önce senden başlayacağım. Hüsamettin canım kardeşim, ne oldu sana böyle, ne oldu?
Arif abi, Kerem komiser ölmüştü. Kerem komiseri kurtarmak için kendi canımı feda ettim. Ölüm büyücüsüyle, kötü büyücüyle anlaşma imzaladım. Benim bedenimi aldı o da. Beni kandırdı. Böyle bir anlaşma olduğunu bilmiyordum. Bedenimi ele geçirdi. Şehirdeki insanlara kötülük yapıyor.
Olamaz, sen ne diyorsun kardeşim? Şehirdeki insanların başı çok büyük bir belada. Eğer hemen müdahale etmezsek gerçekten çok kötü şeyler olabilir.
Evet Arif abi, bunun için senden yardım istemeye geldim. Ne olursun bana yardım et. Ne olur bedenimi geri almama yardım et. Yoksa gerçekten, gerçekten çok kötü şeyler olacak.
Hüsamettin canım kardeşim benim, sen hiç merak etme, ben şimdi şehre gidip her şeyi düzelteceğim, her şeyi.
Tamamdır Arif abi, dikkat et kendine.
Ulan kötü büyücü, senin için geliyorum, bitti oğlum senin işin, bitti.
Evet çocuklar, işte karşıma ilk çıktınız. Şimdi sizin işinizi bitireceğim.
Ne oluyor Kerem komiser, ne yapıyorsun sen? Biz bir şey yapmadık, spor salonuna gidecektik.
Evet Kerem komiser, ne oldu sana, uykusuz mu kaldın ya, gözlerin kıpkırmızı olmuş.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Bitireceğim oğlum sizin işinizi bitireceğim. Yolun sonuna geldiniz artık. Ben kötü büyücünün hizmetçisiyim. Önüme geleni öldürmemi istedi. Önce sizden başlayacağım.
Efekan oğlum, bu Kerem komiser neyden bahsediyor, ne olmuş buna böyle?
Kanka Kerem komisere bir şeyler olmuş, baksana gözleri falan kırmızı olmuş, büyücüden falan bahsediyor.
Gelin bakalım buraya.
Olamaz Alperen dostum kaç, ateş ediyor bu, ateş ediyor, kafayı yemiş.
Kerem komiser ne yapıyorsun, dur bize vuracaksın Kerem komiser, yapma.
Evet işte planlarım tam da istediğim gibi gidiyor. Baksana şuraya, Kerem komiser Alperen ve Efekan'ın işini bitirecek. Bu henüz daha sadece başlangıç. Daha hiçbir şey başlamadı bile.
Gelin buraya çocuklar, kaçamayacaksınız benden, gününüzü göstereceğim size. Bu şehirdeki herkes kötü büyücüye itaat edecek.
Alperen dostum koşabildiği kadar koş, bizi vuracak.
Efekan dostum, Kerem komiser şu anda kendinde değil, bir şeyler yapmalıyız. Hey sen, çabuk bu saçmalığa artık bir son ver.
Hı, sen Arif, sen de nereden çıktın böyle? Senin burada ne işin var? Nasıl geldin sen buraya, nasıl?
Bana gerçek yüzünü göster kötü büyücü.
Demek gerçek yüzümü görmek istiyorsun öyle mi? Al bakalım o zaman Arif. Buraya ölüme geldin. Bana meydan okumakla büyük hata yaptın. Şimdi sana işime burnunu sokmak neymiş göstereceğim Arif.
Demek öyle kötü büyücü. Gel bakalım, yolun sonuna geldin artık. Aileme yaptıklarının bedelini ödeteceğim sana şimdi. Gel bakalım buraya. Yeter artık.
Aa!
Evet işte buraya kadardı büyücü bozuntusu. Sana da gününü gösterdim. Kardeşimin bedenini ele geçirip insanlara kötülük yaparsın demek. Sonuçları böyle ağır olur. Senden de kurtulduğumuza göre artık her şey normale döndü. Bu şehirdeki insanları yenebilirsin. Diğer sihirli güçleri olan insanları da yenebilirsin. Ama ben Arif, benim karşımda bile duramazsın kötü büyücü. Neyse bundan kurtulduk. İnsanlar normale dönmüştür. Hüsamettin kardeşim. O da artık bedenine kavuşabilir.
Evet çocuklar, şimdi köşeye sıkıştınız, işiniz bitti artık.
Kerem komiser biz senin dostunuz. Efekan ve Alperen, nasıl hatırlamazsın bizi, nasıl?
Kardeşim şu anda Kerem komiser kendini kontrol edemiyor bence. Sonumuz geldi.
Hadi bakalım, şimdi ikinizi de burada öldüreceğim. Hı, bir dakika, neler oluyor? Neredeyim ben? Ne yapıyorum? Hı, efekan, Alperen çocuklar.
Hı, ne oluyor Kerem komiser? Kerem komiser sen misin?
Kerem komiser sana neler oldu böyle? Bizi vurmaya çalışıyordun.
Çocuklar kendimi kontrol edemiyorum. En son Hüsamettin bana bir şeyler yaptı. Ve ondan sonra istemediğim şeyleri yapmaya başladım. Özür dilerim, benim sizi vurmak gibi bir amacım yoktu.
Ne, Hüsamettin mi? Nasıl yani? Bir dakika.
Efekan dostum, sanırım ben her şeyi anladım.
Neyse çocuklar, gelin gidelim buradan ya. Ne yapıyoruz burada böyle?
Fakir çok korkuyorum. Ne olursun bana zarar verme fakir. Yapma, ben senin karınım. Nasıl hatırlamıyorsun beni? Bırak o elindeki kılıcı lütfen, bırak fakir, bırak.
Kes sesini Miray, yolun sonuna geldin artık. Ölüm büyücüsü bana bunu yapmamı emretti. Ben de onun emirlerini yerine getireceğim.
Ne ölüm büyücüsü fakir, saçmalıyorsun. Kendine gel lütfen, kendinde değilsin şu anda.
Ne diyorsun sen Miray? Hı? Bir dakika, ne oluyor? Neredeyim ben böyle Miray?
Fakir canım sen kendine geldin mi? Fakir canım az önce gözlerin kıpkırmızıydı. Bana saldırıyordun, öldürecektin beni az kalsın.
Evet Miray, her şeyi hatırlıyorum. Bunları Hüsamettin yaptı.
Ne, Hüsamettin mi? Nasıl olur böyle bir şey? Hüsamettin neden böyle bir şey yapsın? O bizim oğlumuz.
Miray canım bilmiyorum, kafam gerçekten çok karıştı.
Neyse fakir gidelim buradan, öğreniriz elbet bir şekilde. Arif abi, aslan abim benim, senin sayende kurtulduk resmen.
Evet Arif, sen olmasaydın muhtemelen şehirdeki herkes birbirini öldürecekti.
Biliyorum millet, sakin olun, tezahürata gerek yok. Ben sadece üstüme düşeni yaptım. Hepsi o ölüm büyücüsünün suçu. Hüsamettin'in bedenini ele geçirdi.
Arif amca gerçekten çok korktuk ya, bize bir şey olacak diye. Kerem komiser bizi vuracaktı az kalsın.
Evet gerçekten çok korktuk ama geldin bizi kurtardın. Helal olsun Arif amca, helal olsun.
Evet Arif, seninle gurur duyuyoruz. Sen bu şehrin kahramanısın.
Biliyorum canım ailem, merak etmeyin, ben hayatta olduğum sürece kimse size zarar veremez.
Canım ailem benim, günaydın, ben işe gidiyorum, var mı bakalım benden bir isteğiniz?
Babacım eve gelirken bana çikolata alır mısın? Çok fena çikolata çekti canım.
Tuk tuk sahur aşkım benim, bari kahvaltı yapsaydık da öyle gitseydin, aç karnına mı gideceksin işe?
Ya canım biliyorsun ben pizzacıda çalışıyorum, orada bir iki bir şey atıştırırım, atarım ağzıma iki pizza. Ben kahvaltı yapmayacağım, siz rahatınıza bakın, akşam geldiğim zaman beraber yürüyüşe çıkarız.
Oley be oley babacım, parka da gider miyiz peki?
Gideriz tabii ki canım oğlum benim.
Oley be, çok sevindim şu an, çok sevindim.
Her neyse ben bir an önce işe gitsem iyi olur, yoksa patron bana çok kızacak, maaşımdan falan keser sonra.
Oh be, tuk tuk sahur da işe girdi canım benim, evimize artık para giriyor.
Aynen öyle, babam çalışıyor artık benim.
Hadi bakalım, ulan çok geç kaldık şimdiden ya, umarım patron bana kızmaz, maaşımdan kesmesin sonra. Hadi bakalım daha fazla geç kalmayalım.
Evet, işte geldim. O şehir burası galiba. İkizimin yaşadığı şehir burası işte. Tung Tung Sahur kardeşim. Buraya senden intikam almak için geldim. Senin yüzünden küçükken ailem beni hiç sevmedi. Hep seni severlerdi. Artık büyüdük ve bunun intikamını almak için geri döndüm. Sana var ya öyle şeyler yapacağım ki aklın şaşacak. Her neyse hadi bakalım gidelim şu Tung Tung Sahur'u bulalım, birazcık kötülük yapalım ona. Bu şehirdeki insanlar eminim seni çok seviyorlardır çünkü sen çok iyi birisin. Ama bakalım bundan sonra seni seven bir insan kalacak mı? <laughs> Gidelim de bulalım bakalım şu Tung Tung Sahur Efendi'yi.
Evet Tung Tung Sahur, hadi bakalım götür şu siparişleri. Bugün işe 5 dakika geç geldim bu arada, bir daha olursa var ya senin kulağını çekerim.
Tamam patron, çok özür dilerim, lütfen kızma bana, bir daha geç kalmayacağım işe. Merak etme, şimdi bu siparişleri de götüreceğim.
Ulan oğlum şaka yapıyorum ya, senin canın sağ olsun, sen çok iyi birisin, ben sana hiç kızar mıyım? İnsanlık hali yani, ne olacak, evli barklı adamsın yani, geç kalabilirsin birazcık.
Çok sağ olasın patron, çok teşekkür ederim. Her neyse ben şu siparişleri götüreyim. Ulan ya korkunç bir yaratık olmama rağmen herkes beni çok seviyor.
Evet işte Tung Tung Sahur burada. Çalıştığı iş yeri de burası anlaşılan. Gideyim de şunun patronunu biraz trolleyeyim bari.
Arkadaşlar videoyu kısacık bir bölüyorum, biliyorsunuz videolarımda normalde like istemem fakat videomun daha da öne çıkması için sizin desteğinize ihtiyacım var. Like atarak ve kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Hadi videomuza devam edelim.
Bayağı bir mutlu çıktı içeriden. Patronuyla arası bayağı iyi olsa gerek.
Ulan ya şu masaların üstü de ne kadar tozlanmış, baksana şuraya, bu masaları da bir temizlemek lazım.
Patron, patron ben geldim, patron buraya bak.
Hı, ne oluyor lan oğlum, senin burada ne işin var? Ne ara götürdün siparişleri ya, ne kadar hızlısın sen böyle?
Siparişleri götürmedim ki, yolda mideyi indirdim. Karnım çok acıkmıştı. Milletin siparişinden bana ne?
Ne diyorsun oğlum sen, dalga mı geçiyorsun benimle? Bak şakanın hiç sırası değil, sevmem böyle şakaları. Dalga mı geçiyorsun oğlum sen benimle? Nerede adamın siparişi?
Dalga denizde olur patron, benle adam gibi konuş.
Ne diyorsun ulan sen, kovarım oğlum seni işten.
Sen beni kovamazsın, ben kendim istifa ediyorum. Al bakalım sana, ha işte böyle. Al bakalım, dükkanını başına çal, senin pizzalarına mı kaldık sanki? Her neyse buradan uzaklaşayım, Tung Tung Sahur geldiğinde çok büyük bir sürprizle karşılaşacak.
Aa oğlum öldüreceğim seni, öldüreceğim, göreceksin.
Hadi bakalım, siparişleri dağıttım. Patron beni bekliyordur. Belki de yeni siparişler çoktan gelmiştir bile. Ulan ya burada çalışmayı gerçekten çok seviyorum. Hı, bir dakika patron, patron ne oldu sana böyle? Olamaz, baksana şuraya, patron bayılmış. Patron kalk ayağa kalk, iyi misin?
Aa Tung Tung Sahur.
Evet patron, benim buradayım, kalk ayağa kalk.
Ulan oğlum sen ne biçim adamsın ya, öldüreceğim lan seni, öldüreceğim.
Ne oluyor patron, sakin ol, benim Tung Tung Sahur.
Ulan oğlum sen ne yüzle geldin buraya, anlamıyorum, nasıl gelebiliyorsun buraya sen? Az önce benim kafama elindeki sopayla vurdun ya, dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Patron sen iyi misin ya, ben asla öyle bir şey yapmam, yapmadım da zaten. Ben paketi götürmeye gitmiştim, siparişleri götürüyordum, ben nasıl öyle bir şey yapayım?
Ulan bir de benim aklımda dalga geçmeye çalışıyorsun, defol git buradan, kovuyorum seni, defol git.
Yapma patron, lütfen ne olursun yapma. Aileme bakabilmek için bu işe ihtiyacım var.
Ulan hala benimle pazarlık yapmaya mı çalışıyorsun? Defol git diyorum sana, defol git, canımı sıkma benim, bir daha sakın gelme buraya.
Of ya, nasıl oluyor böyle bir şey, nasıl? Patron neden beni işten kovdu hala anlamıyorum.
Vay vay beyler, baksanıza şuraya kimleri görüyorum.
Oğlum sen bizim yanımıza uğrar mıydın lan he? Söyle bakalım.
Niye beyler, niye uğramayacakmışım ki? Beni gördüğünüzde sevinmediniz mi yoksa?
Ne bilelim oğlum, sen evlendiğinden beri bizim yanımıza gelmiyorsun. Ailenle vakit geçiriyorsun, bizi unutmuşsundur diye düşündük. Aynen öyle, söyle bakalım hangi rüzgar attı seni buraya?
Arkadaşlar dedim ki şöyle ormanın derinliklerinde güzel bir yer keşfettim, hep beraber pikniğe gidelim. Vallahi güzel fikir kanka da senin sesine ne oldu lan, bir de sen kıpkırmızı olmuşsun.
Harbi boynuzlarında çıktı, ne oldu oğlum sana böyle, ne oldu?
Beyler evlilik adamı harbi yaşlandırıyor yani, ben de biraz değiştim o yüzden. Evlilik yani çok stresli, kafamda boynuz çıktı baksanıza. He kanka geçmiş olsun, hadi bakalım götür bizi o zaman mekanına. Gelin beyler benimle beraber gelin.
Şu anda harbiden bir piknik yapmak çok güzel olurdu. Harbiden beyler böyle köfte, tavuk falan yapalım.
Beyler balık da yapalım mı ya, balık balık.
Bence direkt tralaleyi tralalayı atalım ızgaraya ya.
Oğlum sus lan, ne diyorsun?
Kanka daha ne kadar yolumuz kaldı ya, ben çok yoruldum. Harbiden ben de, nerede ya burası, nerede?
Gelin beyler benimle beraber gelin, işte tam şurada. <laughs> Düştünüz tuzağıma. Lan ne oluyor, neredeyiz biz?
Beyler galiba tuzağa düştük. Allah Allah, ciddi misin ya?
Tuzağıma düşürdüm sizi. <laughs> Çıkarsana oğlum bizi buradan, çıkar, burası çok dar, sıkıştık burada.
Harbiden oğlum ne yaptığını sanıyorsun sen, çıkarsana bizi. Vallahi Tung Tung Sahur hiç komik bir şaka değil.
Vallahi bence çok komik, siz uzun bir süre orada kalın beyler, çıkmayın oradan, boş verin. <laughs> Baksana şunların haline, sıkıştılar. Ulan oğlum buradan bir çıkalım var ya, senin ağzını burnunu kırmazsam benim adım da tralaleyi tralala değil.
Harbiden oğlum bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin.
Vallahi beyler ben sizle aynı fikirde değilim. Ben gidiyorum, hadi bakalım siz de başınızın çaresine bakın. <laughs> Artık şehirdeki herkes Tung Tung Sahur'a düşman. Beyler buradan bir çıkalım var ya, onun gözünün yaşına bakmayacağız.
Harbiden oğlum baksana şuraya, bizi ne hale getirdi. Tung Tung Sahur gerçekten şansını çok fena zorladı bu sefer. Düşünüyorum acaba bir insanın günü daha ne kadar kötü olabilir ki? Baksana şuraya, bir günde başıma gelmeyen kalmadı. Sanki birisi benim yerime bir şeyler karıştırıyormuş gibi. Baksana şuraya, her şey kötü gidiyor. Hı, beyler ne arıyorsunuz siz burada?
Vay vay, demek geldin Tung Tung Sahur efendi.
Vay be beyler, sizi ne kadar özlemişim anlatamam. Görüşmeyeli ne kadar uzun zaman oldu ya, evlendiğimden beri sizinle görüşemiyoruz. Ulan oğlum bir de bizle dalga mı geçiyorsun, utanmıyor musun lan sen? Harbiden oğlum bize yaptığın şakanın bedelini sana ödetmeye geldik buraya. Ne şakası beyler, ben size şaka falan yapmadım ki, ben sizi ne zamandır görmüyorum bile. Ulan yoksa çocukken yaptığım şakalardan birisini mi diyorsunuz? Ulan bizim aklımızla dalga mı geçiyorsun sen, bizi ormanda tuzağa düşürdün ya daha bir saat önce. Beyler anlamıyorum ne demek istediğinizi, ne diyorsunuz siz, ben sizi tuzağa falan düşürmedim.
Şimdi gösteririz biz sana bize şaka yapmayı, gel bakalım buraya.
Beyler ne oluyor, sakin olun ya, sakın yanlış bir şey yapmayın, hayır.
Aa, durun, vurmayın. Al bakalım ha, nasılmış, al.
Beyler çok acıyor, vurmayın daha fazla.
Evet, bundan sonra senin gibi bir arkadaşımız yok bizim. Bize bulaşmanın bedelini de ödedin.
Aynen öyle beyler, güzel dövdük ama ağzını burnunu kırdık, baksanıza şuraya. İyi oldu sana Tung Tung Sahur, bir daha bize böyle şakalar yapmazsın herhalde. Hadi bakalım gidelim ya, bizim böyle bir arkadaşımız yok artık. Gidelim, onu görmek bile istemiyorum. Aa, hayatımda hiç böyle bir dayak yememiştim. Ne oluyor bugün ya, ne oluyor? Herkes bana düşman kesildi resmen, bir gariplik var bu işte. Neler olup bittiğini çözmem gerekiyor. Gidip araştıracağım. Kesinlikle bu şehirde garip şeyler oluyor. Ulan sanki birisi benim yerime millete bulaşıyor gibi. Baksana şuraya, herkes başka bir şeyin hıncını benden çıkarıyor. Ulan yoksa şehirde başka bir Tung Tung Sahur daha mı var?
Alperen dostum çok canım sıkıldı ya, ne yapsak, parka falan mı gitsek?
Kardeşim kaç yaşımıza geldik, hala parka mı gideceğiz ya? Eşek kadar adam olduk, hala parka gidiyoruz.
Tamam o zaman kanka, parka gitmeyelim diyorsan bir fikir var bari, canımız sıkıldı.
Kanka bizim kaplumbağacanları falan toplayalım da hep beraber futbol oynayalım, bence çok sarar şu anda var ya. Havada çok güzel, baksana şuraya sıcacık.
Evet, işte sıradaki kurbanlarımız orada. Gelin bakalım buraya çocuklar, gelin. Bunların ismi neydi ya? Hatırladım. Efekan, Alperen, çocuklar buraya bakın.
Hı, Tung Tung Sahur bu sen misin? Ne oldu oğlum sana böyle kıpkırmızı olmuşsun?
Harbi sesine de bir şey olmuş, ne oldu, iyi misin?
Hastayım biraz çocuklar, duydum ki canınız sıkılıyormuş öyle mi? Şimdi sizinle beraber bir oyun oynayacağız.
Ne oyun oynayacakmışız Tung Tung Sahur, söyle bakalım.
Harbiden ben de merak ettim, ne oyunu, sen oyun oynamayı biliyor musun?
Tabii ki biliyorum, siz kaçacaksınız, ben de yakaladığım yerde sopamla ağzınızı burnunuzu kıracağım. Nasıl ama, mükemmel oyun değil mi?
Evet hadi bakalım gidelim şu tarafa doğru. Hı, bir dakika ne oluyor orada öyle? Lan lan bir dakika, yoksa bu benim ikizim değil mi? Galiba şimdi her şeyi anladım. Ortalığı karıştıran buymuş.
Tung Tung Sahur saçmalama ya, öyle oyun mu olur?
Harbiden bu nasıl bir oyun? Bunun ismi oyun değil, canilik resmen.
Evet çocuklar, oyuna başlıyoruz, hadi bakalım gelin buraya.
Ne saçmalıyor oğlum bu? Alperen dostum kaçalım, bu bizi dövecek.
Hiçbir yere kaçamayacaksınız, gelin bakalım buraya çocuklar, gelin.
Hayır olamaz, gidip çocukları kurtarmam lazım. Anlaşılan benim yerime herkese salça olan benim kötü ikizimmiş.
Gelin buraya, nereye kadar kaçacaksınız, gelin.
Alperen dostum kaç.
Efekan dostum, bu yaratık çok hızlı koşuyor, koş.
Kanka gel spor salonuna girelim, yoksa yakalayacak bizi.
Olamaz olamaz.
Hayır Tung Tung Sahur, ne olursun bize zarar verme.
Oğlum bu bizim bildiğimiz Tung Tung Sahur değil bence, baksana o bize asla zarar vermezdi.
Çocuklar bu oyun gerçekten çok eğlenceli. Şimdi sizi burada öldürene kadar döveceğim. Oyunu kaybettiniz, geçmiş olsun.
Olamaz, eğer hemen bir şeyler yapmazsam çocuklara zarar verecek. Bu sefer var ya beni yakarlar bu şehrin ortasında yakarlar. Hey sen çabuk buraya bak.
Hı, ne oluyor? Sen de nereden çıktın?
Ne oluyor lan, iki tane Tung Tung Sahur var burada.
Efekan kardeşim baksana, bu sonradan gelen orijinal Tung Tung Sahur, diğeri çakma gibi.
Harbiden kanka baksana, bu bizim Tung Tung Sahur'a daha çok benziyor rengi falan.
Neden oğlum anlamıyorum. Neden böyle bir şey yaptın? Şehirdeki herkesi bana düşman etmişsin. Senin yüzünden kimsenin yüzüne bakamıyorum.
Çünkü ailemiz her zaman seni daha çok severdi. Bu yüzden ben de senden intikam almaya geldim bu şehre.
Ama ben seni çok severdim kardeşim. Ailemiz sevmese bile ben seni çok severdim. Üstelik onlar seni de çok seviyordu ama sen çok yaramaz bir çocuktun.
Kardeşim galiba biraz önce bir ailenin birleşmesine şahit olduk.
Harbiden baksana, kardeşler birbirini buldu resmen.
Ne? Nasıl yani? Gerçekten mi?
Evet gerçekten, şimdi bu yaptıklarının bedelini soracağım sana.
Aa, hayır.
Al bakalım.
Ben böyle olduğunu bilmiyordum kardeşim. Benden nefret ettiğinizi sanıyordum.
İyi de bir insan evladından neden nefret etsin ki? Çok yaramazlık yapmışsındır, sana kızmışlardır.
Evet yani her anne baba çocuğunu çok sever.
Aynen öyle kardeşim. Ben de seni çok seviyorum ama sen bu yaptıkların yüzünden artık bunu hak ettin.
Özür dilerim kardeşim. Ben de seni çok seviyorum. Her şeyi düzelteceğim. Söz veriyorum sana.
Ne? Bir dakika, gerçekten mi? Her şeyi düzeltecek misin?
Evet, söz veriyorum. Söz. Hepinizden özür dilerim. Tung Tung Sahur aslında benim kardeşim. Ben bir anlık ona kötülük yapmak istedim. Bu yüzden hepinize çok kötülük yaptım. Özür dilerim. Hiçbirinin suçlusu Tung Tung Sahur değil.
Ulan ben de şaşırdım dedim bu niye bana böyle bir şey yapıyor ya, baksana geldi dükkanın içinde kafama vurdu.
Harbiden öyle. Tung Tung Sahur bizim kaç yıllık dostumuz. O bize asla böyle bir yamuk yapmazdı.
Her neyse, gerçekten ortaya çıktı sonunda.
Kardeşim adına hepinizden özür dilerim beyler, o artık iyi birisi olacak. Biliyorum hepinize çok büyük kötülük yaptı ama bundan sonra o iyi birisi.
Aynen öyle. Tamam tamam, sorun yok, bir daha bizi tuzağa düşürmesin de.
Vay be, Tung Tung Sahur adına gerçekten çok sevindim. Duygulandım resmen. Baksana şuraya, kayıp ikizini buldu.